Fazla açılma Sabri. Boğarlar adamı.
Evet, sağdan soldan arkadaşlar.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Evet, elmalı şeker. Evet arkadaşlar.
Merhaba merhaba kardeş. Benim adım bomba, soyadım ölüm la.
Hey yavrum be. Engel tanımıyor. Oyun severler, merhaba oyun severler. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'da yeni açtığımız karakter suikastçı Buzz karakteriyle oyunumuza devam edeceğiz. Evet, yeni görevlerde elmas kapmacayla oyunumuza giriyoruz. Ne kadar güçlü savunma silah. Bakalım hoşumuza gidecek mi? Evet, başlıyoruz. Buz karakterimizle, suikastçı Buzz karakteriyle.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, üç elmas topladık şimdiden. dört sıfır öndeyiz arkadaşlar. Hayır. <laughs> Savaş.
Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür.
Evet arkadaşlar, şans bizde yana geri döndü. Elmasları aldık, kaçtık.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Şaka maka biz kazandık. Devam. Tekrar oynayacağım bu oyunda. Oyunda bayağı kötü. Şimdi bir tane sen şu an göremediğin için canın sıkılıyor. Evet. Buz adam elmalı şeker karakteriyle oyunda. Elmalı şeker kabusu rüyanız olacak.
Fazla açılma Sabri. Boğarlar adamı.
Evet, sağdan soldan arkadaşlar.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Evet, elmalı şeker. Elmalı şeker. Evet, elmalı şeker ölüm dağıtıyor. Evet arkadaşlar.
Merhabana merhaba kardeş.
Benim adım bomba, soyadım ölüm la!
Hey yavrum be. Engel tanımıyor. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar. Geri sayım başladı. Neredesiniz lan? Bu seferkinde kazandık. Evet arkadaşlar, buz adam suikastçı gayet güzel, başarılı. Hızlı hızlı su atıp bir anda özel gücüyle oraya ışınlanması falan harika. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'da buz suikastçı adamla iki savaş atlattık. Gayet güzeldi, beğendim. Bir sonraki oyunda değişik karakterlerle tekrardan buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.